Sayın Başkan, koronavirüs döneminde bir kez daha görülmüştür ki tarım insanlığın temel gereksinimi açısından en stratejik sektör olmaya devam ediyor. Üreten toplumların üretmeyen ve tarımda dışa bağımlı ülkelere oranla içi rahat ama A K P'nin yanlış politikaları nedeniyle ülkemiz net ithalatçı konumunda bulunuyor. Sadece iki bin on dokuz yılında ülkemizin tarım dış ticaretinde yaklaşık dört milyar dolar açık verildi. Buğdaydan pamuğa, soyadan ayçiçeğine Türkiye'de maalesef tarımda dışa bağlı konumda. Türk tek adam rejimi üreticilerimizi ve ülkemizi ithalat darboğazından kurtaracak adım atmıyor. Şimdi kur ve faizlerdeki yükselişle birlikte fahiş oranda artan tarımsal girdi maliyetleri çiftçimizin belini daha da bükecek. Salgın döneminde ertelen, ertelenen krediler, S G K ve vergi ödemeleri Kasım Aralık'ta yapılacak. Finansmana erişimde ve borçlarını ödemek için desteğe ihtiyacı olan çiftçilerimizin sesini duyun, uygun bir destek paketi hazırlayın. Teşekkür ediyorum.
Sayın